Bir husus daha var. O hususta nedir? Müslümanlar günün birinde siyasi gelişmelere kurban gidip, medyanın yanlış yönlendirmesine aldanıp, Kudüs'ü Filistinlilerin, Arapların, Orta Doğuluların sorunu gibi algılayacak olurlarsa ve böylece büyük bir hataya düşecek olurlarsa, ahiretlerini helak edeceklerinden dolayı Allah akılla olmaması gereken bir iş yaptırmıştır peygamberine. Yeni din, İslam, son din, önceki dinleri kaldırıp onların yerine gelen ve onları da kuşatmış olan İslam, Kabe'yi, Mekke'yi kıyamete kadar yön olarak insanlığa tayin ettiği halde ve bu karar insanlık henüz dünyaya sürgüne gitmeden önce Allah'ın levh-i mahfuzunda yazılı bir karar olduğu halde Kabe'nin dibinde uyuyan, Kabe'nin dibinde elli metre yanı başında uyuyan Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı miraca alırken dünyadan intikal üssü olarak Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü seçmiştir Allah. Bu akılla düşünüldüğünde, planlama mantığıyla bakıldığında makul değil. Neden? Eğer yeni bir sistem, yeni bir iş yapılacaksa ve bu iş için asırlardan beri tedavülde olan bir merkez değil de yeni bir, bir merkez meşhur edilecekse, bu meşhur edilecek Mekke'nin mesela, meşhur edilecek Mekke'nin bu resmi töreninin, Miraç töreninin Mekke'de yapılması lazımdı. Bunu Allah Mekke'de değil, Mekke'yi din yapan İslam'dan önceki dinler için resmi makam olan Mescid-i Aksa'da yaptı. Orada bildiğiniz gibi Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı ruhlar düzeyinde mihraba geçirtti Allah ve on binlerce peygamberi de arkasına cemaat yaptı. Eski dinlerin tamamının devir teslim töreni bu eski mabette, eski kıblede yapıldı.
Oradan miraca yükselen Muhammed aleyhisselam insanlığın son peygamberi olma kapasitesini Mescid-i Aksa'da kazandı. Kudüs'te kazandı. Geri geldikten de üç sene sonra Kudüs'ün kıble oluşu, bu törenin gerektirdiği hakkaniyetliği kaldırıldı, Mekke'ye devredildi. Miraç'tan üç sene sonra Miraç görüp namaz getirmiş Peygamber aleyhisselam Mekke'de durduğu halde Kabe'nin duvarlarının dibinden Mescid-i Aksa'ya döndü. Bunu da Kur'an'dan öğreniyoruz ki Kabe'nin dibinden başka bir yöne Mescid-i Aksa'ya doğru dönmek peygamberin de içinde şöyle kıpırdanışlar, heyecanlı sahneler oluşmasına neden olduğunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz.